Başkan günaydın. Bugün çadır içinden yayın yapıyoruz çünkü şöyle bir sıkıntımız var. <laughs> Dostum sen rahatsız mısın? Lamba ile oynuyor. Dün gece beraber uyuduk bununla. <laughs> Gelmiş boynumun arasına so- sokulmuş. <laughs> Elime atıyorum böyle tüylü tüylü bir şey. Acaba diyorum bu ne? Meğerse buymuş. Minnak kızımız. Ne haber? Dışarıya çıkarttım. Şu çadırın şuralardan falan böyle tırmıklamaya başladı. Mecbur içeri aldım tekrar. <laughs> Kameramız geldi. Ve bakın yanımda kim var? <laughs> Hasret'le birlikte niye biz kayıt almadık ki?
Vallahi kayıt sende, ben bilmiyorum.
Değil mi?
<laughs>
Terbiyesiz Tefo. <laughs> Eşiyle birlikte geldiler Hasret'le ama e, biz o zaman kayıt almadık. Kemer'deyim ben. Şu an Antalya merkezdeyiz.
Aynen.
Başkan günaydın. Abi saat dokuz buçuk. Bugün hava kapalı. Benim telefonum, powerbanklerin, her şeyin şarjı bitti. Götürdüm. Şurada çay ocağı var. Çay ocağına şarja bıraktım. Dün de oradan sıcak su aldım başkan termosa. Abi on beş lira ver yeter dedi. Şimdi onunla konuştuk. Şurada karavan var. Karavanda kalıyormuş. Burada çalışıyor. Nerede kalıyorsun? Burada mı kalıyorsun dedi. Dedim abi arkada çadırım var. Türkiye turundayım. Ya dedi bilseydim ben dedi suya para almazdım dedi. <laughs> Ayıp oldu dedi. Dedim abi ayıplık bir şey yok. Hani sıkıntı değil. Bugün dedi uğra. Sana dedi bir şeyler ısmarlayayım dükkandan dedi. Dedim eyvallah geliriz. Öyle başkan bir denize giresim var da kendimi de yorgun hissediyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım bakalım bir deniz yaparız olmadı.
Abi saat dört. Ben ah, sabah kalktım bir yüzdüm geldim de tadım yok ya, yatıp duruyorum çadırda. Ve ağzımın tadı yok. Enerjim düşük. Hasta oluyorum büyük ihtimal. Oh, canım hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şey yemedim. Kahve içtim bayağı bir de. Aç değilim, iştahım yok ama şöyle bir bulgur kaynatıyorum kendime. Markete gitmek de zor geldi. Elimde de bir tek bulgur vardı. Onu bir yapalım. Dediğim gibi hiç iştahım yok ama kendimi birazcık zorlayacağım bir şeyler yemek için. Oh. Ateşim mi var? Ateşim var gibi sanki biraz. Ah. Öyle. Takılıyoruz. Ben bayağı bir toparlandım aslında. Yola çıkacaktım bugün de dediğim gibi hiç böyle şeyim yok. Enerjim yok, vazgeçtim. Ah. Dün de buraya sağ olsun İzmir'den Serkan Alpay geldi. Kanal abonemiz. Daha önce İzmir Güzelbahçe'de mi kalmıştım ben? Çeşme'ye giderken sağ tarafta bir yerde kalmıştım. Bayağı bir fırtına mırtına falan vardı. O zaman yanımıza ziyarete gelmişti. Buraya Antalya'ya iş için gelmiş. O geldi, onunla görüştük. Bayağı bir oturduk, sohbet muhabbet falan ettik. Antalya'yla, Antalya'dan uçakla tekrar İzmir'e döndü sağ olsun. Ee, işlerinin arasına bizi sıkıştırdı. Başkan eyvallah, cansın ya. Onun bir de ufak bir prensesi var, Maya. Ona da selam olsun buradan. Bekliyoruz bakalım bir gün küçük hanım beraber kamp yapmayı. He başkan, vakit öldürüyorum. Bir şey yaptığım yok, yatıp duruyorum at gibi çadırın içinde ya. Ah.